Acıktın mı? Hazırlayayım bir şeyler sana.
Bahtiyar, çocuk daha çok küçük, merak etmiştir. Ne olur izin ver bari bir telefon edeyim. Söz veriyorum hiçbir şey söylemeyeceğim.
Az sabır Vedia. Ömür billah burada kalmayacağım. Ama herkesin hayrı için böyle sevle. Al bakayım.
Yani teyzem nereye gider ki ben anlamadım ya.
Bilmiyorum ki yani. Hah, arıyor. Ay Vedia abla neredesin ya? Aklım çıktı. Merak ettim seni. Zeytin de merak etti.
Ee, kusura bakma Betül'cüm. Bir, bir arkadaşım aradı. Zor durumdaymış. Onun yanına geldim. Telaştan da haber veremedim size. Ee, Zeytin nasıl, iyi mi?
İyi. Ağladı ama uyuttum şimdi.
Canım benim. Ee, Betül, benim bir süre daha burada kalmam lazım. Zeytin sana emanet, tamam mı canım?
Tamam. Sen iyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim. Merak edilecek bir şey yok. Ee, biraz daha buradayım ben. Şimdi kapamam gerekiyor, tamam? Hoşça kal.
Bir arkadaşım falan dedi ama Yaman sesi bir tuhaftı. Kesin bir şey oldu.
Ya tamam canım, arkadaşına gitmiştir. Telaş etme sen. Neyse diyeyim ben de.
Geldiğin için sağ ol.
Kalp Yarası A T V'de.